Kar fırtınasını beklerken video çekiyoruz. Bugün günlerden çarşamba, yani ben bu videoyu çekerken, siz tabii izlerken pazartesi olacak da ben bu videoyu çekerken heyecanla İstanbul'da kar fırtınası bekleniyor. Çünkü neden? Yarın yurt dışına gideceğim. <laughs> Acaba gidebilecek miyiz tabii bilemeyiz. Eğer e, gidebildiysek siz bunu izlerken ben şimdi Budapeşte'de olacağım. Fakat tabii ki gitmeden önce videomu hazırladım. Size çok güzel ve uygun fiyatlı bir cilt bakım markasından bahsedeceğim. Ürünleri anlatacağım tek tek. Ondan sonra da hangi cilt tipi için, hangi problem için nasıl bir rutin oluşturmak lazım, hangilerini almak lazım, onları böyle paketleyeceğim. Konuğumuz Maruderm. Maruderm'den temizleyiciler videosunda bahsetmiştim. Jeuvenile markasından daha önce bahsetmiştim ve onlar için bir video yapmıştım. Zaten kanalda var, şu an izleyebilirsiniz. Jeuvenil'in daha uygun fiyatlı markası aslında Maruderm. Formüllerinin benzeyenleri falan da var. Paketlemeleri birazcık daha uygun fiyatlı ürünlere uygun olacak şekilde ve çok daha büyük. Özellikle temizleyicileri, nemlendiricileri falan. Söylemiştim zaten temizleyiciler videosunda da. Bu videoya sponsor olmak istediler. İstediklerinde Aralık ayıydı. Ben Aralık ayından beri kullanıyorum. Her ürününü kullandım. Tonikleri çok az kullandım. Biliyorsunuz ben tonik kullanmayı zaten çok fazla sevmiyorum. Ama diğer her şeyi uzun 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 kullandım ve bir sürü fikrim var hepsiyle ilgili. E, Maruderm'e de teşekkür ediyorum bu videoya sponsor oldukları için. Kanalımı destekledikleri için. Siz de eğer desteklemek isterseniz kanalımı ve her pazartesi saat on sekizde videolarımı izlemek isterseniz abone ol butonuna basıp yanındaki zile tıklayabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmanız da bana hep yardımcı oluyor. Hazırsanız başlayalım. Bu aralar şeyler çok moda oldu ya, böyle serumlar falan, hani böyle şey sample ambalajındaki serumlar. O kadar böyle farklı farklı fiyat aralığında şey var ki şimdi bu seri çok uygun fiyatlı olduğu için özellikle hoşuma gitti. İkincisi bir T L kampanyaları falan da yapıyorlar. yüz T L'nin altında neredeyse bütün ürünleri. Formülleri de gayet iyi. Hepsi parfümsüz. İçeriklerini de yazmışlar zaten. Aşağıda her şeyi linklemiş olacağım. Temizleyicilerin ikisinden daha önceden bahsetmiştim. Hemen çok hızlıca geçeyim. Purifying Face Cleansing Gel. Normalden yağlıya, hatta böyle birazcık karmadan yağlıya cilt tipleri için bile uygun. Sülfatsız bir ürün olduğu için her ne kadar yağlı cilt için olduğu söylense bile cildinizi böyle gerim gerim germiyor. Ben bunu rahat bir şekilde kullanabildim. Gördüğünüz üzere bayağı kullandım. Ya bu çok büyük bu arada, yani dört yüz mililitrelik bir şey. Neredeyse hani vücut temizleyicisi olarak bile yani bu fiyata anca alabiliyoruz. Hindistan cevizi yağından türetilmiş bir temizleyici var içerisinde. O yüzden çocuklar için bile kullanılabilecek olan böyle hassas, yani onlara bile önerilen bir temizleyici. İçindeki sülfat olmadığı için cilt bariyerinize zarar vermiyor ve böyle çekip almıyor cildinizi. O yüzden çok güzel bir ürün. Cildimde çok fazla makyaj olduğunda birazcık gözeneklerim tıkanıyor falan gibi hissettiğimde kullandım bunu. Diğeri ise daha da daha da hassas. Buna göre çok daha az köpürüyor. İkisi de jel şeklinde hafif bir kreme dönüşüyor. Bu, bu biraz daha köpüğe dönüşüyor. Çünkü bunun ikinci içeriği daha köpürmeyi sağlayan bir ajan. Bu gerçekten en hassas ciltlere uygun, en böyle kuru ciltlere uygun ve cildinizi çok güzel derinlemesine temizleyen, hemen sonrasında da gerim gerim germeyen, böyle suratınıza dokunduğunuzda kağıt gibi hissettirmeyen harika bir temizleyici. Bunları çok hızlı geçiyorum çünkü Daha önce anlatmıştım. Daha ayrıntısını isterseniz o temizleyiciler videomu izleyebilirsiniz. Her cilt tipine uygun temizleyiciler önerdiğim bir videoydu o da. Şimdi ben normalde tonik kullanan bir insan değilim. Toniğe inandırılamadım bir türlü. Nemlendirici bir toniği olsaydı bence umarım bundan sonrasında yaparlar. Onlardan olsaydı kesin kullanırdım. Fakat ben bu aktifleri serumdan almayı daha çok sevdiğimden dolayı bunu kullanmadım. Aslında bu da bir serum gibi düşünebilirsiniz. B H A Pore Clearing Daily Toner dedikleri, içinde yüzde iki salisilik asit olan günlük olarak kullanabileceğiniz bir tonik. Özellikle gözeneklerinizin tıkandığı bölgelerde de kullanabilirsiniz. Pamuğa dökerek kullanılan toniklerden ama bu bir temizleyici değil. Bunu lütfen misel suymuş gibi böyle pamuğa dökeyim, haydi yüzümdeki makyajı sileyim falan diye kullanmayın. Yüzünüzü tamamen zaten temizledikten sonra su formunda bir serummuş gibi düşünebilirsiniz. Pamukla silerseniz eğer gözeneklerinizin içerisine girip orada çalışacağı için hani alırken üstünden belki hani gözenek temizlerken de bir yardımcısı olur, yani o pamuk birazcık silmiş olur. Lütfen hırslanıp suratınıza saldırıya geçmeyin. Scotch Brite'la tava ovar gibi olmayın. Bunun içerisinde niasinamid falan da var. Aslında yağlı ciltler için olan bir tonik olmasına rağmen yağlı ciltleri de agreve etmemek için pantenol gibi bitkisel içerikler gibi böyle rahatlatıcı, sakinleştirici çok güzel şeyler var. Agresif olmayan bir gözenek temizleyici toniğe ihtiyacınız varsa bunu seversiniz. Diğeri ise A H A Skin Brightening Daily Toner. Ben neden <laughs> konuşamıyorum acaba? Laktik asit daha fazla, glikolik asit daha az. Laktik asit özellikle kuru ciltler için çok iyi çalışacak bir asit. Doğal bir humectant dediğimiz nem tutucu, nem çekici. Yine bunu da pamukla kullanmanız öneriliyor. O da yine mantıklı. Çünkü hani silerken bu zaten kimyasal olarak ölü derinin birbirine yapışmasını sağlayan bağları kopartınca şeyle de sildiğinizde direkt ölü deriyi atmış almış oluyorsunuz. Böyle su, işte ben daha yoğun bir serum kullanmaya and içtim demenize gerek yok. Aynı şekilde işe yarıyor. İçinde yine hani öyle sakinleştirici, rahatlatıcı yine içerikler var. Cildinizi soyarken, yani tırnak içerisinde soyarken rahatsız etmiyor. Asitli ürünleri, tonikleri veya serumları veya işte retinol gibi falan ürünleri kullandığımızda veya alpha arbutin falan gibi ürünler kullandığımızda güneşten cildimizi koruyor olmamız lazım. Çünkü bir yandan cildimizin ölü derisini atarken altından çıkan sağlıklı, yeni, bebeksi cildimizi de koruyor olmamız lazım çünkü, değil mi? Evet. O yüzden ne olur güneş kreminizi unutmayın. Keşke bu serinin içerisinde bir güneş kremi olsaymış. Bak bunun eksikliğini hissettim. Bir nemlendirici bir tonik eksikliği hissediyorum Maruderm. Bence siz bunu yaparsınız, halledersiniz, bu işi çözersiniz. İki güneş kremi. Bu Pore Minimizing Daily Serum mu? Bence bununla beraber kullanmaya gerek yok. Neredeyse aynı içerikler. Bu arada neredeyse burada gördüğünüz her şeyin içinde niasinamid var. Ve bunda da yüzde beş niasinamid, yüzde iki salisilik asit var. Zaten salisilik asidin standardı o, işe yarar bir seviyede Salisilik asit kullanacaksanız yüzde iki olması lazım. Daha fazlası çok büyük irite eder. Gerçekten çok işe yarıyor. Cildinizi kızartmıyor, rahatsız etmiyor, kokusu yok. Hani bunlar zaten parfümsüz ama öyle pis bir kokusu yok. Her şeyin altına çok güzel bir şekilde katmanlandırabiliyorsunuz. En önemlisi cildinizi soyum soyum soymuyor, öldürmüyor. Çünkü yine öyle sakinleştirici, rahatlatıcı bir takım içerikler olduğu için buyurunuz size bir salisilik asit veriyoruz ve artık bununla cildiniz nasıl baş ederse eder değil, iyi bir formül. Siyah nokta, gözenek büyümesi, fazla yağlanma falan gibi sorunlarınız varsa çok güzel çalışacak bir ürün. Bunu çok tavsiye ederim. Az önce kokudan bahsetmişken hazır C vitaminini anlatayım. Şimdi bu C vitamininin içerisinde yüzde on iki sodyum askorbil fosfat var. yüzde on ikilik bir C vitamini diye düşünebilirsiniz. Yine içinde niasinamid var. Bu ürünün en güzel özelliğini söylüyorum size. Çemen gibi, pastırma gibi kokmuyor. Gerçekten kokmayan C vitamini bulmak zordur. Direkt dümdüz bildiğimiz Allah'ımızın askorbik asitine göre çok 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 daha az irite edici bir şey olduğu için yüzünüzde kızarma, minik minik böyle sivilceler, patlamalar falan onlara sebep olmayacak C vitamini. Bu C vitamini, yani bahsettiğim e, sodyum askorbil fosfat, ne olur doğru söylemiş olayım. Evet, doğru söyledim. Bu derivativi kolajen üretimini sağlamıyor fakat harika bir antioksidan. Gece gündüz kullanabilirsiniz ama bence gündüz kullanıp üzerine güneş kremi sürerseniz harika bir şey olur. Çünkü antioksidanlar genel olarak ama özellikle C vitamini asıl güneş kreminin etkinliğini artırıyor. S P F'ini arttırmıyor bu arada. Daha uzun süre kalıcı olmasını, bir tık daha uzun süre dayanmasını sağlıyor. Dışarıdaki diğer bütün oksidanlara, işte böyle kirliliğe, bilmem ne her şeye de karşı çalıştığı için gündüz kullanmak için müthiş müthiş bir ürün. Çok ince böyle yağlı bir şeyin içerisinde değil. O yüzden üzerindeki her şey çok kolay dağılıyor, hızlı emiliyor. Bir sonraki serumumuz Hyaluronik asit Kolajen Anti-Aging Serum. Hyaluronik asit teknolojisi aslında hani çok standart bir teknoloji artık. O yüzden çok yüksek fiyatlar vermeye ben gerek görmüyorum. Bu zaten işte çok uygun fiyatlı. Bunun içerisinde bir de hidrolize bezelye proteini var. O da işte hem anti-aging özellikleri olan, antioksidan olan, cildi pürüzsüzleştiren, parlaklaştıran falan çok güzel bir içerik. Bir de arginin var. Arginin. Arginin diye okunuyor diye tahmin ediyorum Türkçemizde. Yine ince kırışıklıkları dolduran, cildi böyle pürüzsüz gösteren bir şey. Şimdi hyaluronik asit de zaten aynı etkiyi yaptığı için bunu kullandığınız zaman cildiniz ince çizgileri dolmuş, dolgun, neme doymuş ve böyle pasparlak oluyor. Bunu gece yatarken kullanacaksanız yatak odanıza bir buhar makinesi de alırsanız inanılmaz sonuçlar alıyorsunuz. Ben bunu yaptım. Hem burada hem Ankara'daki evde inanılmaz iyi oldu. Ankara'daki evde hayata tutunamıyordum zaten, yani çok kötüydü. O kadar çok kuruyordum ki böyle burnumun kenarları acıyordu, yanıyordu böyle. Artık son serumumuzu anlatayım isterseniz. Anti-blemish leke serumu. Bunun içinde yüzde beş niasinamid var. Meyan kökü özü var. Bir de alpha arbutin var. Alpha arbutin de yüzde iki oranında. Alpha arbutin ben bir önceki videoda da yine anlatmıştım jeuvenile videosunda. Melanin dediğimiz şey ya, hani koyu renk veren şey, yani lekelenmeye sebep olan, onun metabolizmasına müdahale edip onun oluşmasını engelliyor. Böylece cildimizde kara kara lekeler oluşmamış oluyor. Meyan kökü falan da hiperpigmentasyona çok çok iyi geliyor. Koyu lekelere, eşit olmayan cilt tonuna falan çok iyi geldiği gibi cildinizin dokusunu ve görüntüsünü tamamen böyle pürüzsüz bir hale getiriyor. Bununla C vitaminini birleştirirseniz iyice etkili oluyor. Eşit olmayan, yer yer grileşmiş falan, dengesizleşmiş bir cilt tonunuz varsa çok severseniz tabii ki hiçbir zaman güneş kremimizi unutmuyoruz. Bir anda giren reklamlar gibi ara ara giren güneş kremi reklamı ben. Birinci nemlendirici, şimdi hazır anti-blemish'ten bahsetmişken anti-blemish nemlendirici. Bunun içinde de yine işte niasinamid, az önce bahsettiğim alpha arbutin gibi, meyan kökü özü gibi içerikler olmasının yanında bu tabii ki nemlendirici olduğu için <laughs> nemlendiren bir sürü içerik var. Parki butter gibi, gliserin gibi, pantenol gibi ve parfümsüz ve çok büyük. Normalde nemlendirici dediğimiz şey elli mililitre olur. Bu iki yüz mililitre. Dekoltenizde falan lekeden şikayet etseniz, işte çok kuruysa direkt bunu vücudunuza da kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok iyi fiyat. Bu arada göstereyim de yapısında. Krem değil bu arada, losyonumsu gibi. Ben yüzüme çok su gibi aşırı jel nemlendirici kullanıyorum derseniz serumu kullanıp o istediğiniz artık nemlendiriciniz neyse onu kullanıp bunu da dediğim gibi böyle dekoltenize falan sürerseniz eğer lekelenmeler varsa ve ellerinize. Ellerde böyle hani koyu koyu lekeler oluyor. Elimizi çok fazla koruyamadığımız için, güneşe çok fazla çıktığı için ve sürekli yıkadığımız için. O zaman da müthiş, hem nemlendirici hem çok hızlı emiliyor hem böyle top top olmuyor. Silgi gibi elinizden ayrılmıyor ve bebeksi. Diğer nemlendiriciye geldiğimizde bu da Hyaluronik Asit Moisturizing Cream. Yine içinde işte niasinamid falan var, hyaluronik asit var ve diğer az önce bahsettiğim nemlendiriciler var. Şimdi bu çok basic bir nemlendirici. Yani bunun yerine bunu tercih edebilirsiniz gibime geliyor. Ama şunu söyleyebilirsiniz. Ben mesela retinol kullanıyorum. Retinolle işte alfa arbutini falan bir araya getirmek doğru değil. Benim normal nemlendiriciye ihtiyacım var derseniz de bunu tercih edin. Bunların yapısı birbiriyle neredeyse aynı, losyon formunda. Yani öyle parça parça arko krem gibi olacak falan yoğunlukta bir şey değil. Ve yüzünüze sürdüğünüzde de yapış yapış ve yağlı değiller. En son kremimize geleceğiz şimdi. O da anti-aging krem. yüzde bir buçuk hyaluronik asit var. İki tane de peptit var. Onların da toplamı yüzde dörtmüş. Şimdi bu peptitler ne işe yarıyor? Peptit dediğimiz şey kolajenin yapıştığı yapı taşları olan amino asitler. Kolajen bu peptitlerin bir araya gelmesinden oluşuyor aslında. Juvenile'in kremine benziyor ama o birazcık daha ileri seviye bir krem, öyle söyleyeyim. Çok fazla yapışkan olmayan ama diğerlerine göre bir tık daha yoğun sayılabilecek ve işte niasinamid ile yine işte kızarıklığı, fazla yağ üretmeyi falan engelleyecek, cildinizi dengeleyecek, cilt tonunuzu dengeleyecek, hyaluronik asitle nemi cildinize doğru çekecek. Elastikiyet kaybına iyi gelir tabii ki kolajen üretimini, cildinizin böyle gergin, daha az kırışık görünmesini sağlar çünkü hani cildi gerince kırışıkları gidiyor.
<laughs> Ne kadar güzel anlattım. Vallahi bravo bana. Cildi gerince kırışıklıkları gidiyormuş. Bravo. Ve böylece aslında bütün seriyi anlatmış oldum. Bu kadar ürünü var. İleride umarım daha fazla ürün de çıkarırlar. Şimdi soruna göre bir liste yapacak olursam ne yaparım? Cildi yağlı, gözenekli olanlar için hemen cilt bakım rutini. Bu arındırıcı, temizleyici. Tonik olarak bu pembe olan tonik. Bu yine salisilik asitli serumu kullanabilirsiniz. C vitamini herkesin muhakkak olması gerekiyor bence gündüz rutininde özellikle. Hyaluronik asiti muhakkak kullanın. Cildinizi ne kadar işte böyle asitlerle falan arındırırsanız, temizlerseniz cilt bariyerinizi de o kadar korumanız lazım. Ve hyaluronik asit cilt bariyerinizi korumak için nemi kendine doğru çektiğinden dolayı önemli bir içerik ve yine herkese uygun, her ürünle birleştirebilirsiniz. Üzerine nemlendirici olarak içinde başka aktifler olmayan nemlendiriciyi kullanabilirsiniz. Cildiniz eğer çok kuruysa hassas ciltler için olan temizleyiciyi kullanıyoruz. Cildinizdeki ölü deriyi atmak için bu tonikten kullanabilirsiniz. Ama bunu bence her gün kullanmayın cildiniz çok kuruysa. Yani haftada üç kere kullansanız bile fazla bile olabilir. Haftada iki yeterli bence eğer çok kuruysanız. Yine muhakkak herkeste olması gereken C vitamini ve hyaluronik asiti çok çok tavsiye ederim. Anti-aging özellikleri istiyorsa, elastikiyet kaybından ve kolajen üretiminin eksikliğinden şikayetiniz varsa anti-aging kremi, değilse düz bir nemlendirici isterseniz de bu hyaluronik asit kremi kullanabilirsiniz. Eğer bu insanların herhangi bir tanesinde, yani işte yağlı da olabilir cildiniz, başka bir şey de olabilir, leke problemi varsa o zaman da bu anti-blemish brightening serumu kullanabilirsiniz veya nemlendiricinizi bununla değiştirebilirsiniz. Çünkü bu C vitaminiyle çok güzel olur, karışır. Hyaluronik asitle de herhangi bir sıkıntı yok. Çok güzel olur. Sadece bu salisilik asitle karıştırmamakta fayda var. Fazlasıyla agresif gelebilir. Hoşunuza gittiğini ümit ediyorum. Aşağıya her şeyi linkliyorum. Maruderm'e çok çok teşekkür ediyorum kanalımı destekledikleri için. Yorumlara Budapeşte vlogunda ne görmek istediğinizi muhakkak yazın. Ve bir kişiye hediye bir tane set yapayım. Olur mu? Şu an içimden geldi. Bu yoktu. <laughs> İçimden geldi. Cilt tipinizi de yazın. Bir de vlogda ne görmek istediğinizi yazın. Kanal abonelerinden bir tanesine öyle bir set göndereceğim. Pazartesi günü görüşmek üzere. Öpüyorum.